2002'den beri devam eden dönüşüm, sağlıkta dönüşüm süreci Mardin'de de devam etmekte. Şu anda gündemde çok olan Mardin 400 yataklı ek binayı, şu andaki devam eden Mardin Devlet Hastanesi'nin hemen yanındaki arsanın yanında inşası başlanacak. Projesi tamamlandı. İhalesini bakanlığımız gerçekleştirecek. Eski Mardin'de Kadın Doğum Çocuk Hastanesi olarak bilinen hastanemiz 30 ünitlik ağız diş sağlığı merkezi olarak hizmete başlayacak. Oranın da yıkım ihalesi süreci başladı. Projesi hazır. İhalesi yine bakanlığımız tarafından yapılacak. Midyat Devlet Hastanesi'nin birazcık daha ilerisinde 20 ünitlik ağız diş sağlığı merkezi. Nusaybin Devlet Hastanemizin içerisinde 20 ünitlik ağız diş sağlığı merkezimiz. 100 yataklı Derik Devlet Hastanemizin arsa problemini hallediyoruz. Yatırımı alındı. 100 yataklı Devlet Hastanemizi inşallah bu sene temellerini atmış olacağız. 13 tane birinci basamakta aile sağlığı merkezi, toplum sağlığı merkezi, sağlıklı hayat merkezi ve 112 istasyonlarımızı en geç Temmuz ayının sonunda ihale sürecini başlatmış olacağız. Bu arada bir tane Avrupa Birliği ve hükümetimizin imzalamış olduğu protokol kapsamında Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, 3 tane de biri Kızıltepe'de, biri Artuklu Merkez'de, biri Nusaybin'de Göçmen Sağlığı Merkezimizi açılışlarını yaptık. Anjiyo ünitemiz Mardin Devlet Hastanesi'nde son derece başarılı bir şekilde kardiyolog arkadaşlarımızın çalışmalarıyla devam ediyor. Biz onları güçlendirme adına Kamu Hastaneleri Başkanımız ve Başkan Yardımcımız Siyami Ersek, İstanbul Siyami Ersek Göğüs Kalp Damar Cerrahisindeki hocalarımızla görüştüler. Eğitime gönderdik arkadaşlarımızı. Şu an bypass yapabilmek için gerekli cihazların alımı için ilandayız. O ilanı alımı gerçekleştirdikten sonra önce hocalarımızın eşliğinde burada şu anda mevcut olan Mardin Devleti'ndeki 6 tane kalp damar cerrahıyla inşallah bypass'ı gerçekleştireceğiz. Fakat bizim esas amacımız toplumun bir an önce artık sağlıklı beslenme, fiziksel aktivitenin önemine anlamaları, bu anlamda onların okuryazarlığını artırmamız, onların bypass ya da anjiyo olmadan yaşamlarını sürdürebilmeleri ama sevk sayısını önemli ölçüde bunu yaparak azaltacağız. Bebek ölüm hızları ve anne ölüm hızları temel sağlık göstergeleridir bir ülkenin. Bunlar gittikçe düşüyor. Binde 92'lerden binde 10'lara düşen bir bebek ölümü var. Ama yeterli değil. Halk Sağlığı Başkanlığımız bu anlamda aile hekimlerine, aile sağlığı elemanlarına Özel eğitimler veriyor, denetlemelerini devam ediyor. Aile hekimlerimiz bu anlamda her geçen gün daha nitelikli hizmet sunuyor. Aşılama oranlarımız son derece Türkiye ortalamasının üzerinde. Fakat bizim ilimiz aynı zamanda göç alan, hem iç göç aldı, yaşanan o son hendek olaylarının sonunda hem de diğer ülkelerdeki, komşu ülkelerde yaşanan savaşlar, sorunlar bu anlamda Mardin'in sağlık anlamındaki yükünü daha da artırdı. Bu anlamda ilk başta söylediğim sağlık yatırımlarının bu ilde gerçekleşmesi son derece önemli. Daha nitelikli, daha güzel hizmetleri inşallah Mardin'de yaşayan tüm vatandaşlarımıza sunacağız.
İlimizde bununla birlikte göçmenlere, Suriye'den gelen göçmenlere göçmen sağlığı merkezlerinde aynı kendi vatandaşlarımıza sunduğumuz tüm hizmetlerin aynısını aynı kalitede sunuyoruz. Burada göçmenlere <clears throat> aşılamalar, gebe izlemleri, bebek izlemleri, kanser taramaları vesaire bunun gibi tüm izlemler, tüm işlemler göçmen sağlığı merkezlerinde yapılmaktadır.
Kızıltepe Devlet Hastanesi'nde evet TOKİ'nin yapmış olduğu 2011 yılında Kızıltepe Devlet Hastanesi asansör sorunu bu birkaç yıldır vardı. Biz düzeltmeler teknik imkanlar çerçevesinde düzeltme yollarına gittik ama en son bunların hiçbir artık faydasını göremeyeceğimizi anladık. Ve bakanlığımızdan bunun yeniden değişmesi için talepte bulunduk. Sağ olsun bakanlığımız da bizi kırmadı. 2 hafta içerisinde şu an zaten başlandı, yapım çalışması da başlandı, ihalesi de tamamlandı. 2 hafta içerisinde inşallah Kızıltepe Devlet Hastanesi'nde asansör sorunu bitmiş olacak.